Bazı anılar vardır. İnsan onlardan ne kadar kaçmak istese de peşini bırakmaz. Şehrin karmaşık sokaklarında yürürken bile bazen o anılar zihnime üşüşür. Ama o zamanlar her şeyin bu kadar karmaşık olabileceğini hayal bile edemezdim. Henüz on altı yaşındaydım. Hayat, genç bir kızın hayalleriyle doluydu. Okulumu bitirip bir gün öğretmen olmayı düşlüyordum. Annem, evin geçimini sağlamak için sabahtan akşama kadar çalışıyordu. Babam bizi yıllar önce terk etmişti. Hayatımız kolay değildi ama annem güçlü bir kadındı ve beni de böyle olmam için yetiştirmeye çalışıyordu. Biz, şehrin yoksul ama samimi bir mahallesinde, eski bir apartmanın ikinci katında yaşıyorduk. Dışarıdan bakınca her şey sıradan görünüyordu. Sokakta oynayan çocuklar, esnafın bağırışları ve her akşam gün batımında mahallede beliren yemek kokuları. Ama o sıradanlık içimdeki karanlığı örtemez hale gelmişti. Hayatımın o dönemde ne kadar değişeceğini tahmin bile edemezdim. O yaz günü her zamanki gibi okuldan dönmüş, annemin yokluğunda evde vakit geçiriyordum. Ders çalışmayı bitirdikten sonra televizyonu açıp oturma odasına uzandım. Gözüm saate takıldı. Akşamın yedisi olmuştu. Annem işten döndüğünde yemek yapmaya başlardı. Ama o gün biraz gecikeceğini söylemişti. Evde yalnızdım. Kapı çaldığında bir an için kimin olabileceğini düşündüm. Çok fazla misafirimiz olmazdı. Kapıyı açtığımda amcam Hakan'ı gördüm. Annemin erkek kardeşi. Hakan, babamın yokluğunda bize ara sıra uğrar, ihtiyaçlarımızı sorar, bazen de birkaç paket erzak getirirdi. Ancak o gün yüzünde başka bir ifade vardı. "Melike, annen yok mu?" diye sordu. Sesinde garip bir tını vardı. O ana kadar fark etmemiştim ama burnuma alkol kokusu çalınmıştı. Hakan amcam genelde neşeli ve hareketli bir adamdı. Ama o gün yüzünde tanımadığım bir karanlık taşıyordu. "Annem birazdan gelir, geç otur istersen," dedim. Gülümsemeye çalıştım ama içimde bir huzursuzluk vardı. O, salona geçerken ben mutfağa yöneldim. Oturduğu yerden sesi yankılandı. "Sana bir şey soracağım Melike, gel yanıma." Ayaklarım istemsizce salona sürüklendi. Koltuğa çökmüş, elindeki küçük alkol şişesini bir kenara bırakmıştı. Gözleri üzerimdeydi. Bakışları ağır ve rahatsız ediciydi. "Bana bir bardak su getir," dedi. Ses tonu sanki emir verir gibiydi. Mutfağa gidip su getirdim. Bardağı eline uzattığımda bir anda bileğimden tuttu. Öyle hızlı olmuştu ki ne olduğunu anlamadım. "Biraz otur bakalım," dedi, beni yanına çekerek. Sesindeki alaycı tını ürpermeme neden oldu. Oturdum ama o an kaçmayı düşündüm. "Melike, büyümüşsün," dedi. Bakışları tuhaf bir şekilde yüzümden aşağıya doğru kayarken. Dona kaldım, ne demek istediğini anlamaya çalışıyordum. Ama sözlerinin anlamı yavaş yavaş zihnimde şekilleniyordu. "Amca, ben mutfağa gidip yemek hazırlasam," dedim kalkmaya çalışarak. Ama beni kolumdan yakalayıp tekrar oturttu.
"Ne acele ediyorsun?" dedi. Gözleri artık tamamen değişmişti. Beni rahatsız eden bir karanlık taşıyordu. O anda korku tüm bedenimi sardı. Bağırmak, kaçmak istedim ama hareket edemedim. Hakan amcamın yüzündeki ifadeyi asla unutamayacağım. Bir yandan sakin gibi görünüyordu. Ama diğer yandan içinde taşıdığı karanlığı gözlerimle görebiliyordum. "Melike, annen sana hep güçlü olmayı mı öğretti? Bakalım gerçekten güçlü müsün?" dedi alaycı bir gülümsemeyle. O an kalbim delicesine atıyordu. Korkudan nefes alamıyordum. O gün yaşadıklarım hala zihnimde bir sis gibi dolaşıyor. Hakan amcamın karanlık bakışları, korkudan donup kalmış bedenim, sanki o an zaman durmuştu. Dünya sessizdi. Dışarıdan gelen çocuk sesleri bile duyulmaz olmuştu. Kendimi tamamen çaresiz hissetmiştim. O günün ardından hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Hakan amcamın evden çıkışını izlerken kaskatı kesilmiş bedenim sanki odanın bir köşesine çakılmış gibiydi. Gözlerim dolmuştu ama ağlayamıyordum. Sanki bedenimden bir parça kopmuştu. O an yaşananları unutmaya karar verdim. Bu sadece bir kabustu. Öyle olmalıydı. Annem eve döndüğünde her zamanki gibi yemek hazırlamaya girişti. Gözüm onun yüzündeydi ama içimdeki yükü anlatamıyordum. Sesimin titremesinden korkuyordum. Her kelimede annemin gözlerindeki güveni kıracakmış gibi hissediyordum. Geceleri uyuyamıyordum artık. Gözümü kapattığım anda Hakan amcamın bakışlarını görüyordum. Günler geçtikçe onun bir daha gelmeyeceğini umuyordum. Ama yanılmıştım. Annem bir gün işteyken kapı zili çaldı. Hakan amcamın o günkü gibi rahat bir tavırla tekrar kapıda belirdiğini görmek içimdeki korkuyu yeniden alevlendirdi. Kapıyı açmamak için kendimi tuttum ama sesini duyunca tedirginlikten elim kapıya gitti. "Melike, içeride misin? Kapıyı aç, annen gönderdi," dedi. Yalan söylüyordu. Bunu biliyordum ama ne yapacağımı bilemedim. Kapıyı araladığımda aynı alaycı yüz ifadesiyle karşımda duruyordu. Bu kez yanında bir şey yoktu ama yüzündeki niyet apaçıktı. "Annen geç gelecekmiş, ben de sana göz kulak olurum dedim," diyerek içeri girdi. Yine aynı karanlık bakışlarla salona geçti. İçim titriyordu. O an kaçmayı düşündüm. Ama nereye? Evde tek başımaydım ve dışarı çıkıp birilerine bir şey söylesem bile beni kim anlayacaktı? Salona gidip oturduğunda gözleri sürekli üzerimdeydi. İçimdeki huzursuzluk her geçen saniye büyüyordu. Onun ne yapacağını tahmin edemiyor, her an tetikte duruyordum. Ama bu kez beni yanına çağırmadı. Sessiz bir şekilde bekledi. Derin bir nefes aldım ve mutfağa giderek ona su getirdim. "Teşekkür ederim," dedi ama sesinde o tanıdık tını vardı. Gözleri her hareketimi izliyordu. "Gel yanıma," diye ekledi. Bedenim istemsizce donmuştu. "Yok, benim biraz ders çalışmam gerekiyor," diyerek odama gitmeye çalıştım. Ama kolumdan tuttu. "Beni kırmazsın değil mi Melike?" dedi. Sesindeki o sakinlik içimdeki korkuyu daha da artırıyordu. Gözlerime bakarken elini koluma doladı. "Sen artık büyüdün, sana bir şeyler öğretmem lazım.
Dediğinde kalbim yerinden çıkacakmış gibi atmaya başladı. O an başıma gelecekleri tahmin ediyordum. Kaçmaya çalıştım ama gücüm yetmedi. O gün yaşadıklarım daha önceki o ilk geceden bile daha ağırdı. Ne kadar çırpınırsam çırpınayım sesimi duyuramadım. İçimdeki çaresizlik öyle büyüktü ki sanki nefes almak bile bir lüks olmuştu. Kendimi boşlukta kaybolmuş gibi hissettim. Dünya durmuştu, tüm sesler kaybolmuştu. Sadece onun rahatsız edici nefesi kulaklarımda yankılanıyordu. Hırıltılı şekilde inleyerek üzerimde nefes alıyordu. Gözlerini kapatmış, kendini olayın akışına bırakmıştı. Ancak ben acıdan ve tiksintiden başka bir şey hissedemiyordum. Amcam işini bitirip toparlandı ve gitti. Hakan amcam o gün evden çıktığında her şey bir kez daha sessizleşmişti. Ancak bu kez korkum daha büyüktü. Bu sefer yaşananların unutulacak bir yanı yoktu. Artık kendimi güvende hissettiğim bu evde yabancı bir gölge gibi hissediyordum. Günlerce aynaya bakamadım, kendimi tanıyamıyordum. Her şey bitmiş gibiydi. Ama Hakan, amcam tekrar tekrar gelmeye devam etti. Annemin olmadığı saatlerde kapı çalındığında korkuyla tir tir titriyordum. Yine aynı alaycı ifadeyle eve giriyor, beni kendi evimde bir esir gibi hissettiriyordu. Onun varlığı hayatımı tamamen ele geçirmişti. Bir gün annem Hakan amcanı gördüm seni sordu dediğinde boğazım düğümlendi. Sözleri havada asılı kaldı. Ne diyebilirdim ki? Gözlerimi kaçırdım. Hı hı dedim sadece. Konuyu değiştirmeye çalıştım ama içimdeki korku gitmiyordu. Aylar geçti. Zaman geçtikçe bedenimde bir şeylerin değiştiğini fark ettim. Sabahları midem bulanıyordu. Karnımda tuhaf bir dolgunluk hissi başlamıştı. Başta bunun ne olduğunu anlayamadım. Belki de stres yüzünden hasta oluyordum. Ama içimde bir yerlerde bunun daha ciddi bir şey olduğunu biliyordum. Aylar geçerken bedenimdeki değişiklikler giderek daha belirgin hale geldi. Her sabah aynada kendime bakarken karnımın yuvarlaklaşmaya başladığını görmezden gelemiyordum. Başlarda bunu kabul etmeyi reddettim. Belki de sadece biraz kilo alıyorumdur diye düşündüm. Ama gerçek çok daha ağırdı. İçimde bir korku, bir dehşet büyüyordu. Annemle aynı evde yaşıyor olmama rağmen içimde taşıdığım bu sırrı ona anlatamıyordum. Ne söylesem, ne yapsam beni suçlayacağını düşündüm. Zaten ben de kendimi suçluyordum. Sabahları midem bulanıyor, yemek kokularına tahammül edemiyordum. Annem bunları fark etmişti ama pek bir şey söylememişti. Çok stres yapıyorsun, o yüzden rahatsızsın diyerek geçiştirmişti. Ama o sabah fark etmeden üzerime dikilmiş bakışları içimde sakladığım gerçeğin yakında ortaya çıkacağının habercisiydi. Kahvaltı masasında oturuyordum. Annem mutfak tezgahında bir şeyler hazırlarken bir anda dönüp gözlerimi yakaladı. Sessizlik o kadar yoğundu ki saat tiktakları bile kulağıma bir çığlık gibi geliyordu. Annem masaya oturdu, uzun uzun yüzüme baktı. Bakışlarında bir şeylerin ters olduğunu hissettim.
Melike, dedi sonunda. Sesi alıştığım o güçlü ve otoriter tondan farklıydı. Daha yumuşak ama bir o kadar da endişeli. Bir süredir seni izliyorum. Bana bir şey mi söylemek istiyorsun? Bu soru içimdeki tüm duvarları yıkmaya yetti. Ellerim titremeye başladı. Gözyaşlarım yanaklarımdan süzülürken hiçbir kelime çıkmıyordu ağzımdan. Annem gözlerindeki korku ve endişeyle "Melike, konuş benimle," dedi. O an artık saklayamayacağımı anladım. "Anne," diye başladım ama kelimeler boğazımda düğümlendi. "Anne, sana anlatmam gereken bir şey var." Titrek bir sesle Hakan amcamın evdeki ilk gelişini, sonraki defalarını ve yaşanan her şeyi bir bir anlattım. Gözlerimi yere dikmiş, sözlerimin ağırlığı altında eziliyordum. Annem hiçbir şey söylemeden beni dinledi. Gözlerinden yaşlar süzülüyordu ama gözlerini benden ayırmıyordu. "Melike," dedi fısıldayarak. Sanki kelimeleri zihninde tartıp anlamlandırmaya çalışıyordu. "Karnındaki," dedi ama cümlesini bitiremedi. O bebek dediğinde başımı salladım. Gözlerim dolu, dudaklarım titriyordu. "Anne, çok korkuyorum," dedim hıçkırarak. Annemin gözlerinde derin bir acı belirdi. Elleri titreyen ellerimi tuttu. "Kızım, bunu nasıl fark etmedim? Seni nasıl koruyamadım?" diye mırıldandı. Bu cümleler onun içindeki suçluluğun dışa vurumuydu. Ama bu benim için hiçbir şeyi hafifletmiyordu. O günden sonra her şey bir fırtına gibi hızla gelişti. Annem, Hakan amcamın adını anarken bile öfkeyle doluyordu. Onu asla affetmeyeceğini söyledi. Aynı gün karakola gidip şikayette bulundu. O an polislerin karşısında her şeyi anlatmak zorunda kaldığımda tekrar o korkunç anlara döndüm. Kelimeler dökülürken yaşadıklarım zihnimde bir film gibi dönüp duruyordu. Hakan amcamı polisler tutukladığında mahallede dedikodular yayılmaya başladı. Komşuların bakışları, fısıldaşmaları beni her gün daha da yalnızlaştırıyordu. Annem bile artık evden çıkmak istemiyor, bu küçük mahallede yaşamanın imkansız hale geldiğini hissediyordu. Doğum günü yaklaştığında korkum iyice büyümüştü. Bu çocuğu nasıl kabul edecektim? Onu her gördüğümde yaşadığım acılar yeniden canlanmayacak mıydı? Anneme bu korkularımı söylediğimde gözlerimin içine bakarak, "Kızım, o bebek masum. Bu dünyaya senin ışığın olarak gelecek," dedi. Ama bunu duymak bile yeterli gelmiyordu. Doğum sancıları başladığında içimde hem korku hem de garip bir huzur vardı. Bebeğim dünyaya geldiğinde, onu kucağıma aldığımda hissettiğim şeyleri tarif etmek imkansızdı. O küçücük yüzü, masum gözleri, o an onun hiçbir şeyden suçlu olmadığını, benim bir parçam olduğunu fark ettim. Ona Mira adını verdim. Çünkü Mira benim için karanlıkta bir rehber yıldızıydı. Fakat mahallede kalamayacağımız artık netleşmişti. Annem, bu mahallede kimseye kendimizi anlatamayız. Bizi hep bu yaşananlarla hatırlayacaklar, dedi. Böylece şehirde başka bir mahalleye taşınmaya karar verdik.
Tüm eşyalarımızı topladık ve o evden ayrıldık. Yeni hayatımızda Mira ile birlikte geçmişi geride bırakmaya çalıştım. Her gün biraz daha güçlü olmaya çalıştım. Mira benim için bir umut, karanlık geçmişimin içindeki tek aydınlıktı. Annemle birlikte zorluklara rağmen hayatta kalmayı ve yeniden başlamayı öğrendik.